Şimdi hani Suriye ile bir başlayan bir diplomasi kanalı da vardı. Bu hani Milli Suriye Ordusu'nun bu işte hani Suriye'deki operasyonu bu diplomasi kanallarını kapatır mı? Ne olur bundan sonra Türkiye-Suriye ilişkileri?
Hayır, ben dediğim gibi genellikle şimdi bu operasyon askeri operasyon merkezi adı altında yürütülüyor ve onun başında htş var ağırlıklı olarak. Bu yüzden Jolani bu operasyonun başında Rusya'ya da diplomatik mesajlar gönderdi. Bu yüzden hani bu Türkiye'nin diplomatik hani çabaları başlatması dün itibarıyla bu şeyle çatışmıyor. Suriye Milli Ordusu'nun veya şu anda mevcut olan harekatla çatışmıyor, tam ters örtüşüyor. Şöyle ki tabii şehirleri yönetmek büyük lokma. Yani mümkün, yani şu anda rejim bile kendi şu anda yönetemiyor. Dediğim gibi elektrik kesintisi var, su kesintileri oluyor, altyapıdan mahrum. Bu yüzden mutlaka mevcut olan aktörler, yani Türkiye, hatta İran, Amerika ve Rusya olmadan bu çözüm bulmak mümkün değil. Fakat Türkiye'nin hani alakamız yok dese bile bir bölgesel aktör olarak şeyin şansını arttırmış durumda. Yani Türkiye daha
Ne kadar içinde Ankara, ne kadar Suriye'de işin içinde?
şimdi kuzeyde Türk askeri var. Yani Türk askeri varlıkları var. Yani şeyden farklı olarak en fazla asker bulunduran ülke Türkiye. Amerika asker varlığı var ama yani az sayıda, daha çok Tenef bölgesinde fazla, diğerlerinde yani Amerikan bayrakları çekildi, bu kadar. Bu yüzden Türkiye bunu çok ciddiye aldığını baştan beri söylüyor.
Evet.
Peki ne kadar, şimdi Halep'i kontrol ediyorlar. Bayağı büyük bir alanda kontrol ediyorlar. Hama'ya kadar geldiler. Bu sürdürülebilir mi? Yani hava gücü desteği yok gibi görünüyor. Yani bellerinde bir takım manpad'ler olduğu söyleniyor ama hani ne kadar bunlar etkili bilmiyoruz. Daha önce de bu hava gücü çok etkili olmuştu Suriye meselesinde. Bu koruyabilirler mi bu pozisyonları muhalifler?
Ya Yıldıray Bey, hava gücü desteği yok doğru ama şimdi 5 gündür Rus hava saldırılarına tanık oluyoruz. Yani operasyonun çapıyla hiç uyuşmayan, yani çok mütevazi saldırılar ve yerleşim bölgelerine yapılan saldırılar.
Evet.
Bunun sebebi de daha önce dediğim gibi Rusya'nın artık eskisi kadar mühimmatı yok, yedek parçası da yok. Rejimin zaten hiç yok. Yani Şunu da söylemeyi unuttum. Rejim Halep Askeri Havalimanı'ndan ya hava üstünden çekilirken uçakları ve uçaklarla birlikte mühimmatlarını bıraktı. Yani şu anda bizim elimizde hani defekt olmuş, rejimden daha önce ayrılmış pilotlar var.
Bıraktı, evet.
Onlar da kullansa yine bir dengelenecek bu iş. Tabii bu şeye varmaz. Yani Türkiye'de buna izin vermez, Amerika'da izin vermez ama eğer bu şekilde tırmandırırsa, yani bu çapta bir savaş olursa, yani hava gücü kullanılacak olursa şu anda Suriye Milli Ordusu'nun elinde de helikopterler var ve savaş uçakları var.
Bir rejim değişikliğine kadar gider mi?
Bu yüzden ya şimdi 2 gün önce Şam'da bir sıkıntı yaşandı. Söylenti, ben Şam'daki şu da önemli. Yani bu biraz hani özel bir bilgi. Şu anda daha önce benimle konuşmayan, ben daha önceki pozisyonumdan dolayı Şam'daki arkadaşlarım çok rahat sosyal medya, WhatsApp üzerinden açıp sizi de bekliyoruz demeye başladılar.
Hmm.
Hatta bir arkadaşım benimle değil, yanımdaki arkadaşla görüşürken bizi diyor ki benim yanımda istihbarat subayı da var. Rejimin istihbarat subayı, o da selam söylüyor size diyor. Yani bu kadar şu anda moral olarak rejimi destekleyen nasıl kucaklayıcı zemin şu anda moral olarak tamamen çökmüş durumda. Zaten ilerlemenin, yani Suriye Milli Ordusu'nun ilerlemesinin en büyük faktörü rejim askerlerindeki moralsizlik.
Kaçıyorlar çünkü, değil mi? Tankları da bırakıyorlar. Yol üzerlerine tanklar var.
Bırakıyor, diyor ki ya ne için canımızı niye feda edelim diyor. Bu adam zaten baştan beri bırakmış Moskova'ya, daha dün gece döndü. Zorla gönderdi Putin. Ailesiyle birlikte, eşi çocuklarıyla birlikte Moskova'da 3 gündür oradaydı. Hiçbir açıklama yok Esad'dan. Göndermesinin sebebi İran Dışişleri Bakanı Şam'ı ziyaret etmek istedi, zorla oraya gönderdi. Yani orada görüş diye. Bu yüzden Esad'ın bakın 11 yıl olmadı, 2011'den beri işte 13 yıl oldu. Rejim adına yapılan açıklamalar ya İran tarafından ya Rusya Lavrov tarafından yapılıyordu. Rejim size yani net söyleyeyim, siz de hani biraz daha analiz yaparsanız 2015'te rejim olarak çökmüş oldu. Onu ayakta tutan dediğim gibi Rusya ve İran'dı. Bu iki ülke zayıf düşünce rejimin düşmesi artık yani bir an meselesi oldu. Şimdi Şam'ın veya Humus'un içerisinde
Zayıf mı düştüler yoksa bıraktılar mı? Çünkü hiç sahada yok deniliyor yani İran yok, Rusya yok.
ya dediğim gibi Rusya'nın Ukrayna Savaşı'ndan dolayı ciddi ya bilmiyorum yani bazı raporlar 300 bin kadar kayıp verdiğini söylüyor. Kore'den, diğer ülkelerden şey ithal ediyor, savaşçı şu anda asker ithal ediyor.
Asker geliyor.
Hapistekileri çıkardı, onları da tüketti. Yani gerçekten Rusya'nın şu anda yani tırmandırdıkça da Avrupa'da tırmandırıyor. Yani şey almıyor, bunu alttan almıyor. Bu yüzden cephe genişliyor. Rusya için, yani ilerisi için de çok önemli. Rusya bu yüzden Suriye'deki ağırlığını azaltmak zorunda kaldı. Bundan sonra da azaltmak zorunda kalacak.
Evet.
Ama İran'ın dediğim gibi yeni akım, yani şu anda yeni rejimin artık proxy savaşından vazgeçmesi, yine Hizbullah ve işte Irak Şii milisleri, şu anda şimdi Şii milisler girmeye çalışıyor şeye.
Geliyor. Evet. Suriye giriyor.
Fatimiyun ve Irak Hizbullah'a girmeye çalışıyor, destek vermeye, ama bu Irak hükümetinin inisiyatifiyle giriyor. Şimdi İran'dan uzaktan çok fazla destek veremez. Girse de bile bu kadar başarılı olamaz. Bu yüzden şu anda Amerika'nın Lübnan'dan sonra keza İsrail, İran'ın Şii milislerinin Suriye'deki varlığını tehdit olarak artık algılıyor. Yani artık istemiyor. Çünkü bunlarla birlikte gizliden yine stratejik silahlar da giriyor.
Evet.
Bunları da İsrail çok rahat hedef alabiliyor.
Peki burada